Her şeyimi bitirdin Semra. Paramı bitirdin. Beynimi bitirdin. Zekamı bitirdin. Her şeyimi bitirdin. Bitirmediğin, ezip parçalamadığın, kırıp tahrip etmediğin bir şeyim kalmadı. Sen bir mezbele içinde yaşıyordun. Oradan seni alarak bir gül bahçesine çıkardım. Ayaklarının altına bütün gençliğimi, bütün servetimi döktüm. Senin için hiçbir şeyimi fedadan çekinmedim. Geçmişin günah ve pislikle doluydu. Onları affettim. Hakkımda acı sözler söyleyeceklerdi. Bunlara ehemmiyet vermedim. Kocan bunak ve müflis bir ihtiyardı. Sen gayrimeşru ilişkiler peşinde koşan bir kadın. Sende doymak bilmeyen aç ve azgın bir ihtiras vardı. O kadar ki yeryüzünün okyanusları bile onu söndüremeyecekti. Şehvetin manası senin için başka. Tamamıyla bambaşka. Onu senin yalnız sinirlerin değil, vücudunun her noktası, saç ve kirpiklerine varıncaya kadar her noktası hissediyordu. Yatakta sarhoşluk içinde kaldığın vakitler vücudun asıl şeklini, liflerin ve tenin doğal sıcaklığını kaybediyor, değişiyor, garip bir hal alıyordu. Böyle zamanlarda dakikalarca hiçbir şey bilmeyerek, hiçbir şeyin farkında olmayarak kıvrılıyor, titriyor, inleyip bitap kalıyordun. Cildin kızgın, teması tutuşturur bir ateş haline giriyor, vücudunun her bir hücreciği ve gözeneği açılarak ruha çöllerin sıcak rüzgarlarını getiriyordu. Dudaklarını her öptüğüm vakit, dudaklarımın içinde zehir ve kezzap kaynayan kızgın ve acı bir levha temas ettiğini zannediyordum. O kadar ki varlığın ruha öldürücü bir aşkla karışık, derin bir ürküntü ve nefret veriyordu. Seni ben hiç sevmedim. Bilakis senin bu hayvani, bu insanüstü varlığından her zaman iğrendim. Çok kere senden ayrılmayı denedim. Fakat ne yapayım? Güzeldin. Derinliği göz yoran, baş döndüren gözlerin vardı. Uzun ve kıvırcık kirpiklerin arasında ruhu bozan ve zehirleyen bu gözler bütün hayatıma hakim olmuş, bütün sinirlerime hükmetmişti. Kaç kere bu gözlere lanet ettim. Kaç kere bu gözlerin hasta ve kör olmasını istedim. Genç ve güzeldin Semra. Tıpkı onlar gibi. Süslü kıvrılışlarıyla ruhu donduran güzel yılanlar gibiydin. Süslerin, cazibelerin altında onların katil ve melun ruhu vardı. Onlar gibi kıvrılmasını ve kıvranmasını biliyordun.
Seni kötü yapan çevren değildi. Sen bizzat zararlı olmak için, adi ve faziletsiz olmak için yaratılmıştın. Sarhoş baban senin ilk varlığının özünü alkolden almış. Hasta anan seni kokuşmuş ve ekşimiş bir kanla beslemişti. Seni babanın damarlarından alıp ananın karnına ulaştıran tesadüfe binlerce lanet olsun. Onlar seni doğurmak için birleştikleri vakit şüphesiz göğün bütün lanet kapıları açıldı. O saniye için dünyaya yalnız küfür ve lanet yağdı. Doğduğun vakit ihtimal yeryüzünün dayandığı büyük bir direk yıkıldı. Sen bu kadar fena bir mahluksun. Senin nasıl bir mahluk olduğunu bilmeseydim eğer, öyle şeytani gözlerin vardı ki bütün inançlar üzerine bir kartal kanadı gibi çöküyor, bütün tasavvurlar üstüne bir aslan pençesi gibi yapışıyordu. Benim için hayatta en aziz varlık hasta kardeşimdi. Anasının hastalık mirasını ciğerlerinde taşıyan bu solgun delikanlının hayatı ve kaderi bana bağlıydı. O benim kardeşim, sevgilim, varlığım, her şeyimdi. Ben hayatta yalnız ona yaslanıyordum ve istedim ki sen de benim gibi benim için ikinci bir dayanak ol. Ve oldun. Öyle bir dayanak oldun ki temellerinde akrepler, haşereler, yılanlar yurtlanmıştı. Kalbin akrepler, haşereler, yılanlar doğuran korkunç bir kötülükler rahmine benziyordu. Hastalıklı beldelerden veba mikropları taşıyan haşereler gibi sen de bana yalnız ölüm ve elem getirmiştin. Evim güzel ve temizdi. Bu güzel ve temiz eve kardeşim soluk çehresiyle hasta bir gül, bir sonbahar gülü gibi hüzün ve gam dolu bir samimiyet veriyordu. Taze kesilmiş bir yaraya benzeyen güzel dudaklarının bol ve şakrak kahkahalarıyla seni eve getirdiğim gün ne kadar büyük ümit ve hayaller içinde mesuttum. Hayatın binlerce acısını gördüğüm için ruhum yorulmuş, dermansız, neşesiz kalmıştım. Bundan dolayı istedim ki senin varlığın bu renksiz ve elemli hayata birazcık saadet ve neşe versin. Ah, çok gençtim Semra. Genç olmak ne demektir biliyor musun? Genç olmak deli ve kör olmaktır. Gerçekten çok kere ölümü düşündüm. Çok kere revolverin namlusunu şakağıma dayayarak öyle saatlerce ölümün gelip beni bulmasını bekledim.
Semra, senin kırıp parçalamadığın, yıkıp tahrip etmediğin bir şeyim kalmadı. Benim için en aziz ve mukaddes bir varlık olan kardeşimi bana karşı nasıl iğrenç bir vasıta olarak kullandın ve böylece beni ruhumun nasıl en aziz ve muhterem bir noktasında yaraladın. Söyle, sana ne kötülük yapmıştım? Günahım seni yaşadığın çamurlar içinden alarak bir gül bahçesine yükseltmek miydi? Sen bir bataklık çiçeğiydin. Toplumun çöplüğünde yetişmiş, bataklıklar içinde büyümüştün. Kardeşimi bana karşı iğrenç bir vasıta olarak kullandığım vakit, maksadın sana gösterilmiş bir âlicenaplığı aşağılamaktan başka bir şey değildi. Sen de kötülük yapmak, fenalık etmek, âlicenaplığı aşağılamak ve hor görmek bir ihtiyaç ve hastalık halindeydi. Sen bir kadın değildin. Sen rahminde ve karnında hortlaklar ve yılanlar büyüten, edepsizlikler ve günahlar doğuran bir anaydın. Bu kadar güzel ve harikulade bir cildin altında bu kadar ağır ve korkunç bir kişiliğin saklanabileceğini, saklanabileceğini düşünmek bence imkan ve ihtimal dışıydı. Düşünememiş ve hayal edememiştim. Ki bir gün hayatın kollarında yürürken kader ve tesadüf önüme melek kılığına girmiş bir şeytan mermer gibi sinesinin altında bir yığın çamur saklayan bir kadın çıkarsın. Sen tabiatın bir günahı, tabiatın bir yanlışıydın. Eğer bu kadar güzel olmasaydın, bu kadar göz yoran, baş döndüren bir güzelliğe sahip olmasaydın, seni tabiatın bir günahı olarak görmeyecektim. Bu sebeple bu kadar yüksek ve her şeyden üstün güzelliğine rağmen seni bu kadar rezil ve faziletsiz bir kişilikle yaratan tabiata lanet ediyorum. Biliyor musun? O geceden sonra elem ve hıçkırıklarla dolu kaç gece senin başucunda saatlerce sana, kardeşime ve çaresizliğime ağladım. Kaç gece mehtabın gümüş ve ılık ışıkları altında, gecenin geçmiş ve ilerlemiş saatlerinde gözlerimi açıp yataktan doğrularak senin vücudunu, mermerden yontulmuş bir heykeli andıran bu düzgün ve çıplak vücudunu uzun uzun seyrettikten sonra en nihayet onu nasıl ölümlerin en korkunç ve dehşetlisiyle öldürmek istedim. Sen bu saatlerde irademi tahrip eden bu niyet ve düşüncelerimden habersiz, hiçbir şey bilmeyerek, hiçbir şeyin farkında olmayarak bir çamur, bir ceset halinde uyuyordun. Ve o gözlerin uzun kıvırcık kirpiklerle karışmış iki derin ölüm kaynağı halindeydi. Dudakların humma, veba, frengi zehirleriyle dolu. Teması korku ve ürperti veren süslü ve yontulmuş bir yakut kadehe benziyordu. Senden, senin bu hayvani varlığından ve benim bu hayvani varlığa karşı gösterdiğim acizlikten ve zilletten tiksiniyordum.
Ah bu geceler, bu yalnız hıçkırık, ölüm, elem dolu geceler. Öteden, öteki odadan kardeşimin derin ve boğuk öksürüklerini bana getirdi. Onun öksüre öksüre sinirleri ve düzeni bozularak bir yığın kemik haline dönüşmüş hasta varlığını düşünür, onun cesedinin enkazı üstünde senin dudaklarının kanları henüz kurumamış iri bir kaplan gibi yükseldiğini görürdüm. Hani hatırlıyor musun Semra? Hani o gece kardeşimle el ele vererek beni sarhoş ve sefil ettiğiniz gece. O gece benim hiçbir şeyin farkında olmadığımı zannediyordunuz. Bilakis her şeyin farkındaydım. Her şeyi biliyordum. Fakat bir kör ve ahmak gibi sesimi çıkarmıyor, bu tehlikeli yolda derin ve suskun sonuna kadar yürümek istiyordum. O gece sen neler, ne işveler, ne cilveler gösteriyordun. Değişmiştin. Bir an içinde yalnız o gece için o kadar samimi ve uysal bir kadın olmuştun ki. Ben bu yapmacık samimiyetlerine, bu lanetli ve ikiyüzlü işvelerine inanır görünüyor ve böylece riyakarlığını bütün boyutlarıyla, bütün korkunçluğu ve sefilliğiyle görmek istiyordum. Yalnız bilmem ne oldu. Birden bir an içinde etrafımda her şeyin devrilip kırıldığını gördüm. Hayat gözümde muazzam bir uçurum halinde siyahlığı ve derinliğiyle açılmış oldu. Ve ben uçuruma karşı yalnız, yapayalnız bulunuyordum. Nihayet son dayanağım olan kardeşim de beni terk etmiş, o da riya ve sefaletin bu müthiş uçurumuna yuvarlamıştı. Ben yalnız, yapayalnız, ölümlere karşı yalnız, uçurumlara karşı yalnız, hayata karşı yalnız, tamamıyla yalnızdım. En nihayet kardeşimi de benim elimden almış, bana karşı ihanete mecbur etmiştin. O sanki bir an içinde değişmiş, bambaşka bir şekil almıştı. Ruhumla onun ruhu arasında sanki birden koca bir çukur, koca bir girdap açılmış, onun hasta varlığı, kardeş ve hasta varlığı altından sanki birden tırmalayıcı bir kedi pençesi çıkmıştı. Beni koltuğun üzerine sızmış, yalnız uyur bir halde terk ederek yan taraftaki odaya geçtiğiniz vakit ben felçli gibi ve harap bir halde bulunuyordum. Etrafımda her şey bir bulut ve duman içinde kasırgaya tutulmuş bir yığın yaprak gibi dönüyordu.
Gece bütün günahları ve kötülükleri örten bir sessizlikle dolu ve kalbimin çarpıntısı bu sessizliği yırtacak kadar şiddetliydi. Damarlarımda yok edici bir güç ve iradenin varlığını duyuyordum. Şimdi eminim ki kalkıp yan taraftaki odanın kapısını açsam seni ve kardeşimi en elim ve çirkin bir vaziyette görecektim. Fakat susuyorum. Damarlarımdaki en yok edici güç ve iradeye rağmen susuyorum. Birden kardeşimin boğuk öksürükleri gecenin dinginliği üstünde bir ölüm kanadı gibi geçti. Pek belliydi ki yastıklara boğulmak ve gömülmek istenilen bir öksürük, günahkar bir hasta öksürüğü. Ruhumda hiç, en küçük bir merhamet bile yok. Aksine yumruklarım bu öksürüklere sıkılmış, geber diye bağırmak istiyorum. Ruhumda ölene kadar içmek için bir ihtiyaç var. Alkol asabımı uyutmuyor. Hava çok sıcak. Boğuluyor gibiyim. Pencerenin önüne gittim. İstanbul hayvani mücadelelerinden sonra yorulan bir fahişe uykusuyla uyuyor. O kadar harap ve bitap ki. Havada şüpheli ve kirli yerlerin ağır kokusu var. O kadar ki şifa vermekten çok öldürüyor. Ruha nefes alma isteğinden fazla bir kusma ihtiyacı veriyor. Ve ben şimdi İstanbul'un en yüksek noktalarından birinde, bütün İstanbul'a karşı açılmış bir pencere önünde kendimi her şeyden yüksek, her şeyin üstünde bir zirve kadar mağrur, bir kaya parçası kadar sağlam buluyor. Ve şimdi mukaddesat namına bütün abidelerin gözlerimin önünde birer birer çöktüğünü ve iflas ettiğini görüyorum. Damarlarımda akan lavlar kadar ateşli irademle bil ki sana karşı da aciz ve güçsüz değilim. Mermer ve şeffaf vücudunu örten tül ve ipekleri çıkararak güzelliğinin bütün cazibesi ve büyüleyiciliğiyle ayaklarımın altında ışıkla dolu ılık dalgalar gibi dönsen başımı çevirip sana bakmayacağım. Eğer çöplüklerde yetişmiş adi bir yılanın kanını dökmek ellerimi kirletmeseydi seni çoktan öldürür, İstanbul'un en yüksek bir noktasında açılmış en yüksek bir penceresi önünde senin soğuk cesedini kollarımın üzerinde kaldırarak teşhir eder ve böylece seni en güzel, en güzel kadını olarak kabul eden bütün bir memleketin aşk ve inancıyla eğlenirdim. Küfür için bile açılmış olsa güzel bir mihrabı devirmek bir günah olmasaydı eğer. Sen İstanbul'un en güzeli. Buna hiç şüphe yok. Buna hiç şüphe yok Semra.
en güzel kadınısın. Ve benim karımsın. Fakat ruhumda şu dakikada bu en yüksek hazineye sahip olmaktan dolayı en küçük bir gurur bile duymuyorum. Çünkü İstanbul senin yalnız güzelliğini gördü. Bense senin bütün varlığını içtim. Kemiklerimi kırsalar, orada senin varlığından bir parça, gözeneklerimi açsalar, orada dudaklarının ve teninin kalıntılarını bulacaklar. Ah, onlar, başkaları. Seni benim kadar bilemez ve anlayamazlar. Çünkü onlar senin ruhunu benim kadar yakından görmediler. Ve cildinin altında gömülü olan çamur ve çirkinliği benim kadar nüfuz etmediler. Ben seni tamamen soğurdum Semra. Güzelliğini soğurdum. Gençliğini soğurdum. Aşkını soğurdum. Ve tırnaklarıyla ölülerin gömüldüğü mezarları kazan sırtlanlar gibi ben de senelerce senin kalbini kazdım, varlığını oydum. Sen bütün İstanbul'un ufuklarında aylarca parlamış bir güneştin. Sarayların çatı ve kemerlerine kadar ısıtıp aydınlatmadığın bir nokta kalmamıştı. Bir güneş kadar sıcak ve ışık dolusun Semra. Fakat bütün aydınlığın ve ışığın bataklık ve çamurdandır. Bunun içindir ki her geçtiğin şehir bir harabe, her gül bahçesi bir çöl olacaktır.